Çok net bir şekilde ifade edeyim kendimi, etmeye çalışayım. Yanlışlar olursa ifadelerimde affola artık. Bu konuda verilecek bir karar yarın mahkemelerde tersine döndüğü zaman ne olacak? Bu geçen süreç ne olacak? Yani Alex'in 28 golü, Emre'nin çırpınması, Gökhan Gönül'ün çırpınması, Andre Santos'un çırpınması, 17 maçtan tarihi bir, hakikaten tarihi bir performans ortaya koyan bu oyuncuların akıttığı ter ne olacak? 17 maç 16 galibiyet. Bir karar verildi. Sonra o kararın doğru olmadığı gözüktü. Sonra onun için Futbol Federasyonu'nun özellikle bu konuda bence bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha düşünmesinde fayda var. Çünkü makarayı tekrar geriye sarma şansı yok. Ama cezalandırma, eğer gerçekten böyle bir şey varsa ve somut bir şekilde de kanıtlanırsa cezalandırma her zaman mümkün. Cezalandırma olduğu zaman hukukun önünde, adaletin önünde hepimizin boynu kıldan ince.